Arkadaşlar merhabalar, Akvaryum Doktoru kanalına hoş geldiniz. Kargodan ürün siparişi vermiştim. İsterseniz birlikte kargo açılımı yapalım. Ürünün üzerinde dikkat kırılabilir yazısı yazılmış. Ben YouTube'da kargo açılım videolarını izlerken keyif alıyorum. Bilmiyorum siz de keyif alıyor musunuz? Ürünü birlikte kontrol edelim. Evet, Orion L E D firmasından ücreti mukabilinde armatür aldım şu şekilde. Telefona yüklediğiniz uygulama sayesinde ışığın şiddetini, aydınlatma süresini ve ışığın rengini kendiniz ayarlayabiliyorsunuz. Bilginiz olsun. Armatür elli santimetre uzunluğunda, elli beş altmış santimetre akvaryumlar için uygun. Yanlarında akvaryum üstüne takması için ayakları da mevcut. Zaten birlikte inceleyeceğiz bu ürünü. Reklam olarak anlaşılmasın, ücreti mukabilinde aldım. Şimdi çalışıp çalışmadığını da beraber test etmiş olduk. Armatürde açma kapama düğmesi de mevcut.
Arkadaşlar ürünü boyutunu beraber ölçelim. Dokuscope uygulamasını telefonunuza yüklüyorsunuz ve yükledikten sonra
ışığın rengini, parlaklığını ve açma kapama süresini ayarlayabiliyorsunuz. Bunu bir sonraki videoda inceleriz.
Tabii telefonun Bluetooth özelliği açık olması gerekiyor. Ölçelim, boyut ne kadar? Bana göre olumlu bir özelliği bu armatürde bakın şöyle açma kapama düğmesi var. Ölçelim. elli iki santim, yani şu armatür elli iki santim.
Evet, böyle bir kargo açılım videosu izlemiş oldunuz. Bir başka videoda ışığı nasıl parlaklığını, rengini değiştirdiğimizi, süresini nasıl ayarladığımızı inceleriz. Bilginiz olsun. Arkadaşlar tekrar merhabalar. İkinci kargo açılımını yapalım beraber. Tripodu ayarladım. Yine dayanamadım. Kargo sipariş verdim. Biz akvaristlerin bahanesi dayanamadım. Ürün aldım, işte bitki aldım, canlı aldım. Şimdi açılımını beraber yapalım. Öncelikle kutunun boyutunu ölçmek istiyorum. Mezureyi alacağım. Bakalım kutunun boyutu kaç santimetre? Kutu bana sipariş ettiğim armatürden uzun geldi. doksan beş santimetre uzunluğu var. Şimdi beraber açalım. Masa içeride olduğu için, üzerinde bilgisayar olduğu için getiremedim. Yerde açılımını yapıyorum. Maket bıçağıyla açalım. Kargo açmak benim çok hoşuma gidiyor. Sizin de hoşunuza gidiyordur diye düşünüyorum. Ben internette, YouTube'da hobiyle ilgili kargo açılım videolarını izlemeyi seviyorum. Şimdi kargoyu beraber açıyoruz arkadaşlar. Şu tarafını da keselim maket bıçağıyla.
Kargolama güzel. Tabi zarar görmesin diye satıcı güzel kargolamış. Reklam olarak anlaşılmasın. Ücreti mukabilinde aldım. Orion L E D firmasından aydınlatma sipariş ettim. Evet, içinden bu pat pat diyorlar, ondan çıkıyor. Sabırsızlanıyorum. Bakalım ürün nasıl. Beraber inceleyeceğiz. Evet, kutuyu kesip açsam mı diye düşünüyorum ama adaptör çıktı arkadaşlar. Priz de getirdim. Beraber aydınlatmayı inceleyelim. Aydınlatmanın boyutunu ölçeceğim. elli santimetre. Kutuyu, kutunun boyutu uzundu. İçinde zarar görmesin diye pat pat da koymuşlar. Teşekkür ediyorum satıcıya. Şimdi adaptör var. Adaptör dört amper on iki voltluk bir adaptör. Yan taraflarında ayakları da mevcut. Bu akvaryum üst kısmına koyabiliyorsunuz. altmış altmış beş santimetre akvaryumda oluyor. Evet, bakın bu şekilde yanıyor. Yeşil, mavi, kırmızı ledler mevcut. Tabi parlama yapıyor kameradan. Şu an için hoşuma gitti. üç sıra led aydınlatma var. Watt ve lümen değerleriyle ilgili bir bilgi rastlamadım.
Armatürü bu şekilde koydum arkadaşlar. Bir yandan açıp kapama düğmesiyle açıp kapatabiliyorsunuz şu şekil. Ben tabi bunu Wi-Fi prize bağlayacağım. Benim programladığım zamanlarda aydınlatma olacak. Bilginiz olsun. Videoya yorum yapmayı unutmayın. Like tuşuna basarsanız sevinirim. Balıklarınıza, canlarınıza iyi bakın. Sağlıklı ve keyifli günler diliyorum. Hoşça kalın.